Baba bırak sen yorulma, ben hallederim hepsini.
Yok, yorulmam kızım. Doğru yaptın kızım. Bak, aklın yolu birdir. Ben burayı, çevrenizdeki insanları görünce anladım burasının size ait bir yer olmadığını. Bak, saate bakıyorsun. Kaç oldu? Kız hala gelmedi. Sırf bu yüzden bile döner memleketime giderdim.
Hoş geldin.
Mahkemeye az kala bu ısrar kıyamet görüşme talebini anlayamadım ama buyur.
Tamam, anlatayım. Otur. Lütfen. Ah, evet, ısrarla seni çağırdım çünkü bilmeni isterim ki... mahkemede olacaklara şaşırmanı istemedim. O yüzden önden bir konuşalım istedim.
Gerek yoktu.
Yok, ben bir anlatayım. Cihan, ben artık senin Demet'le bir ilişkin olduğunu biliyorum. Onun da yakında buradan ayrılacağını, gideceğini de biliyorum. Bir müsaade et. Bir ben bitireyim. Bir müsaade et. Sanırım yüksek ihtimal yani şöyle bir planınız var sizin. Benden kopardığın paralarla onu ve kızını alıp başka yerde bir aile kurmak istiyorsun değil mi? Ya sana bir şey söyleyeyim mi? İnanamıyorum. Yani terapi gören bir kızımız var. Mesela utanmadan bunları yapacaksın değil mi?
Bitti mi?
Hayır, bitmedi. Hiçbir şey umurumda değil. Ne istiyorsan onu yap. İstediğini yap. Ama benden tek bir kuruş alamayacaksın. Bunu bil. Evet. Şimdi seni dinliyorum.
Ben seninle nasıl evlendim? Nasıl seninle yıllarca evli kalabildim inanamıyorum, şaşırıyorum kendime. Her şeyden önce buraya gelirken neler söyleyebileceğini tahmin ettiğim için hazırlıklı geldim.
Bu C D'nin içinde ne var? Ben sana söyleyeyim. İçinde bu dünyada bir erkeğin izleyebileceği en iğrenç görüntüler var. Karısının başka bir erkekle sevişme görüntüleri. Bence hiç izlemene gerek yok. Zira içinde neler olduğunu gayet iyi biliyorsun. Bu e, arkandan iş çevirdiğini düşündüğün insanlar var ya. Sana gerçeği söyleyeyim. Benim Demet'le aramda hiçbir şey yok. İleride olur mu olmaz mı bilmem. Ben olsun isterim ama o yanaşmıyor bu fikre. Onun çünkü tek derdi kızını alıp buradan gitmek. O gururunu, onurunu senin üç kuruş paranı satabilecek biri değil. Bu C D'ye gelince ben onu mahkemeye vermek için falan değil, sana vermek için taşıyorum yanımda. Kötü niyetli birilerinin eline geçerse zor durumda kalırsın. Sonuçta kızımın annesisin.
Bak.
Lafımı bitireyim. Senin tek kuruş paranı istemiyorum. Arabada, evde, eşyalarda ne varsa her şey hepsi senin olsun. Yollarımız burada ayrılsın, bitsin artık Tülin. Bitsin. Tek istediğim bu. Elveda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.